Evet hobidaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, videoya başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Çok güzel ve çok özel hediyelerden oluşan yılbaşı çekilişimize sadece beş gün kaldı. Eğer hala katılmadıysanız yapmanız gereken tek şey çekiliş videosunu seyretmek. Çekiliş videosunun içerisinde bütün detayları verdim. Bütün detaylarıyla çekilişe nasıl katılacağınızı anlattım. Çekiliş videosunun linkini de aşağıda paylaşıyorum. Ee, katılan herkese çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Ee, bol şanslar diliyorum. Şimdi av videosuna geçelim. Keyifli seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün biraz slow jig yapacağım. Tek başımayım. İlk Kasım'ın ikinci haftası. Saat öğlen on iki gibi. Hava çok güzel. Bakalım inşallah güzel bir şeyler denk gelir. Sizlerle paylaşma şansı olur. yüz otuz gramlık bir jig kullanıyorum. Slow jig yapacağım. Bakalım inşallah güzel bir şeyler denk gelir. Sizlerle paylaşma şansı bulurum. Bana rastgele size keyifli seyirler arkadaşlar. Marmaris'ten sevgiler, saygılar. Hemen hızlıca böyle çıkmak. Ee, yine dediğim gibi her zaman olduğu gibi spontane gelişti. Hızlıca balığa gitmeye karar verdim. Birkaç yer dolaşacağım. Tek başımayım. Bazen tek başıma av yapmayı tercih ediyorum. Keyifli oluyor. Tekne avlarında genelde aslında mutlaka yanınızda bir kişinin olması her zaman için faydalı arkadaşlar. Evet. Evet, o tarafa doğru atalım bakalım ne olacak.
Aldım. Evet. Güzel bir balık. Aldım arkadaşlar. Evet. Fiiish Black Minnow'la. Taş altı yaptırmamaya çalışıyorum. Asılıyor güzel balık. İnşallah kurtulamayacak elimizden. Hadi bakalım oğlum. Evet arkadaşlar. Tahmin ettiğim yerde balığı buldum. Oo, büyük bir balık tahminim. Lağos olabilir. Hayli yükseldi artık. Kaçamaz diye düşünüyorum. Twin Power beş bin var. Kalamam neredeyse kapalı sayılır. Vay. sıfır yirmi Kylie iki ipim var. Bakalım neymiş. Hadi oğlum. Oo, bayağı büyük arkadaşlar. Ve oba geldi. Çok güzel bir LAĞOS arkadaşlar. Evet. Harika bir LAĞOS.
Evet. Hoba. <laughs> Harika. Fiiish Black Minnow'la gelen güzellik arkadaşlar. Aynı şekilde devam edeceğim. Bakalım başka gelecek mi? Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle fotoğraf alırım buradan. Harika. Ama devam. Hadi bakalım.
Hadi be. Hadi be. Güzel vurdu be. Of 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 of. Güzel vurdu, alamadı arkadaşlar. Almış. Evet, almış. Evet. İnşallah balon değildir. Evet, güzel balık. Evet, güzel balık. Tahmin ettiğim yerde. Bakalım neymiş. Evet. İnşallah Laos'tur güzel bir tane. İnşallah geri zekalı bir balon <laughs> olmaz. Tekne de üzerime üzerime geliyor. Bakalım neymiş. Sinarit olsun. İnşallah güzel bir sinarit olur. Allah'ım ya Rabbim, tekneye bak ya. Evet, LAĞOS arkadaşlar. Alo! Arkadaşlar vurdu. Anında hemen e, vuruşunu hissettim ve bıraktım. Dibe doğru insin. Bir daha atlasın diye. Fiiish Black Minnow'la. Bir tane daha güzel LAĞOS. Evet, güzel bir LAĞOS daha arkadaşlar. Fiiish Black Minnow.